Bizlere sınav kaygısı şikayetiyle başvuruda bulunan bir çocuğu değerlendirirken ilk önce iki temel alanı check etmek durumundayız. Bunlardan ilki, spesifik bir kaygı şikayetiyle bize başvuran çocuk acaba arka planda daha ciddi bir kaygı bozukluğu ya da öğrenmeyi, performansı olumsuz etkileyebilecek nörogelişimsel bir bozukluğu taşıyor olabilir mi? Eğer durum böyleyse mutlaka çocuğun bir çocuk ergen psikiyatristine yönlendirilmesini yapmaktayız. İkinci olarak check ettiğimiz temel şey ise çocuğun ders çalışma becerileri. Sınav durumuna baktığımız zaman sınav durumu sadece çocuğun sınav anında aslında gerçekleştirdiği bir performans değil, aynı zamanda da öncesinde bir hazırlık sürecini içeren bir durum. Dolayısıyla çocuğun ne kadar hazırlık yaptığı, bu hazırlığın ne kadar verimli olduğunu da bu denklemin içine mutlaka koymaktayız. Çocuk sınav kaygısını yaşıyor ve bu durumda zorlanıyorsa ders çalışma becerilerinde de bir eksiklik var mı? Çocuğun anlama kavrama kapasitesi, ne kadar emek ortaya koyduğu, çalışmadaki verimliliği, sınav anında yaşadığı kaygı ve sonuç olarak performansına baktığımızda mutlaka buradaki tutarlılığın sağlamasını yapmak durumundayız. Eğer ders çalışma becerilerinde de bir eksiklik söz konusu ise sınav kaygısıyla birlikte çalışırken aynı zamanda da çocuğun hazırlık aşamasını daha iyi yapabilmesi için de yönlendirme yapmaktayız. Sınav kaygısını değerlendirmede ele alırken mutlaka çocuğun bu duruma özgü atfettiği anlam, tutumları, başarıya dair düşünceleri, kendinden beklentisi ve çevrenin çocuktan beklentisini de detaylı bir şekilde ele almaktayız. Sınav kaygısının değerlendirmesini tüm boyutlarıyla yaptıktan sonra terapi hedefleri önceliklendirme sırasına göre ve sınav kaygısının mutlaka iki temel boyutunu ele alarak, yani fizyolojik ve bilişsel boyutu ele alarak bir program dahilinde yapılır.